Merhaba arkadaşlar. Şimdi az önceki gördüğünüz gibi beyaz buhar makinesini tanıtmıştık. Şimdi farklı videoda gri buhar makinesini şey videosunu çekeceğiz. Şimdi başlıyor, başlayalım mı?
Evet.
Şimdi kutuyu kutusunu açıyorum. Bu arada anneminki neden poşette çıkmadı derseniz, bu poşet anneminkindeydi. Ben kendiminkini taktım. Şimdi bunda bunda da aynı gibi şarj kablosu kullanım kılavuzu var. Bir de yedek şeyi var. Bunları koyacağız. Sonra şimdi şimdi başlayalım mı yapmaya? Tamam.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu aynı şekilde burayı açacağız. Şu suyu dökeceğiz. Bu arada bunu çocuk bu çocuklarınıza dikkat edin. Bunu çıkarır çıkarmaz bir koku almaya giderseniz çocuklar bunu da su sanıp içebilir. O yüzden buna dikkatli olmanız gerekiyor.
İçine aromatik kokular damlatılabiliyor. Damlatırsak içmememiz lazım. Değil mi?
Evet, her şeyi damlatabilirsiniz.
Her şey değil.
<laughs>
Sadece bazı aromatik yağlar koku vermesi.
Şimdi şu bardağı çekelim. Şuraya koyalım. Şimdi bunu buraya beyazın şarj aletini şu karışmasın. Beyazın şeyine koyalım. Bakın gösterdiğim gibi beyaz çok şık. Beyazı çıkartıp şey yapacağız. Sonra bakarsanız annesini istiyorsanız beyaz da siyah fotoğraf birbirleriyle fotoğraf çekineceğim, evlenecekler. <laughs>
Hmm.
Şimdi buhar makinemiz orada.
Hadi çalıştır artık diğerini.
Evet, çalıştıracağım.
Onu bırak.
Siz merak etmeyin, şimdi çalıştırmaya başlıyorum. Şimdi şunu. Bu arada kabloları karıştırmayın vallahi. Şimdi bakın buhar geldi.
Evet.
Şimdi basılı tutuyorum.
Oo, ışık verdi. Çok güzel.
Şimdi beyaz ışığını da göstereceğim.
Evet, çok güzel.
Bu biraz daha çok şey üflüyor gibi değil mi anne?
Hı hı. Biz bunu ne kadara satın aldık?
yüz liraya.
Fiyat? Evet. Trendyol'da falan da vardı değil mi?
Hadi görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Umarım almak isteyenler alabilir. Şimdi size buradan nereden aldığımızı göstereyim.
Tarsus'tan biz Evfa diye bir mağazadan aldık. Ama Trendyol'da da var, değil mi?
Buradan görebilirsiniz. Evet, Trendyol'da da var.
Link.
Videomuz bu kadardı. Anne kapatabilirsin.